Ha bizim araç benim yanımda da.
Bakalım. Heh burada.
Kanka alana gidelim ya.
Hadi gidelim. Let's go.
Sniper'lar da var.
Oo.
Hmm. Gördüm adamı. Şurada abi.
<clears throat> Oy.
Uuu.
Headshot yedi o.
Kask var mıydı kask? Kask var mıydı?
Ay!
Helal. <laughs> Abi yalan mıydı doğru söyle.
Büyük attım resmen adama.
<laughs>
Ya o noktaya atacaktım da adam oradadır diye. Orada değildi aslında da bir an çıktı herhalde o. Gel gel gel.
Ya kaskım, kaskım yok ya. Adam gider ayak kaskıma vurdu ya.
Kanka şu an iki kel kafa geziyoruz bak haberin olsun.
Ee, o zaman kanka kesinlikle bize drop lazım.
Ha ikimiz de mumyayız. Mükemmel. <laughs>
Aynen kardeşim.
Bize bir yakın fight lazım kanka.
Kardeşim geldiniz oradan.
Bunlar son alanla oynayacak bence.
Onun...
Bunları kim bayıyor ya?
Onlar kendi arasında orada oynuyor.
Hadi. Hadi dört saniye hadi bakayım. Gelemeyecekler.
Nasıl koşturacaklar var ya abi, yürüye yürüye. Hepsi gelecek.
Aynen. Çok zor. Bizimle uğraşırsanız kardeş işte böyle.
Hadi aslan.
Ah!
Bunlar arabası var ama.
Gördüm gördüm gördüm. Beyler ee, aynen aynen gördüm adamı.
İniyor mu?
İşaret.
Burada.
Oha.
Aynen.
Oraya kadar gelmiş mi ya?
Biri daha var. Bir kişi daha var. Bak çıkacak şimdi.
Hepsi oradan çıkar ha abi. Başka şey yok.
Bitti mi?
Kardeşim
Öldü öldü öldü
Tamam, diğer
aşağı alanda sana
bitirdi.
ekip var. Diğer ekip de yukarıda.
ben iki tane kadar diyorum.
Kanka diğer ekip de yukarıda. Onlar da gelecek. Bunlar cover'da.
Sargı basıyorum ben.
Kanka solum alan bu arada.
Alan, alan verildi abi bu arada Ersin abi.
Ee, verildi de. Şu an önemli değil aslında. Şuradan ben gelecek adam.
Çocuğu görüyorum. Birini görüyorum da vurmuyorum kanka. Bize uyanmadı daha.
Tamam. Ben
Şu
Bu oyun var ya,
bunu...
tarafı bak şu aşağıyı kesiyor ha.
baktığım sağlığın haddi hesabı yok ha.
Şu aşağıyı kesiyor. Buradan adam çıkabilir bak haberiniz olsun.
Hadi gidelim. Neresi kanka?
Şu alttan adam gelebilir.
Ha.
Solum da dolu kanka.
Alanda mısın?
Abi üste, ben şuradan bir üste çıkayım mı?
Değilsin değil mi?
Bir bakayım bir genişten var mı diye.
Olur olur.
Ben çocuğu görüyorum bu arada.
Yılan milan vardır Allah bilir burada ya.
Aa önünde.
Adam kahretmesin.
Gel gel gel.
Soma ağzıma var ya.
<laughs> Oğlum sen ne şanssız adamsın ya.
Tam burayı vurdum.
Ya böyle bir şey yok ya.
Bir dakika şunu şunun lootundan.
Korktum ya.
Lan aa ilerlemiyor. Çabuk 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 çabuk.
Bir saniye Ersin abi. Önünüz düz bak.
Kaç?
Önünüz düz. Sağdan girmeyin.
Saniye.
Yo yo alan burası iyi kanka alandayız.
Ha alanda mısınız?
Abi kit var mı?
Süpersin.
Kit var mı kit Ersin abi?
Bırakıyorum bırakıyorum kardeşim. Onun lootuna da bak.
Aldım.
sekiz x bıraktım.
Tamamdır.
Kanka bak bir çocuk şurada.
Bir de fişek var.
Tamam.
Kanka solumdaki hangarda bir çocuk var.
Alanda değilsin değil mi?
Alandayım alandayım ama üç kişi sığmayabiliriz buraya. Şu solumuzdaki hangara vurmamız lazım.
Hadi. Ee, şeyi çağırayım mı?
Şurada.
Veredem'i çağırayım mı?
Ne yapayım?
<laughs> Abi şimdi mi aklına geldik?
<laughs> Oğlum yeni aldım.
Kanka ya, ya atmasa mıydık?
<laughs>
Sağ alttaki bak.
Aa drop.
Sağ alttaki evler dolu.
Hadi drop'umuz var. Groza diyorsun.
Aynen abi.
Değiştirsem mi?
Evdekiler dolu. Arabaya bin Ersin abi, Ersin abi sprey hazırlanıyor.
Neyse.
Kanka mermim bitiyor ha.
Baya, bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Oo dört kişiler ha.
Aynen ha, düşürürüm.
Çıkıyor soldan.
Çıktı çıktı.
Çıkıyor çıkıyor.
Solumuz var bak. Solumuzu unutmayın ha.
Ben soldayım.
Ee, aa arkadaşlar mermi yok. beş elli altı alırım.
Bende de yok. otuz sekiz tane mermim var.
Ben de var, verebilirim. Verebilirim, verebilirim, verebilirim. Bana doğru gelmeniz lazım.
Çatışıyorlar abi bak bitirdiler bence girin oraya.
Şu, şu önümüz dolu ama bak. Önümüzdeki hangar dolu. Son otuz sekiz mermi.
Kanka ben yaklaşıyorum bunlara doğru da.
Allah. Bunlar patlıyor.
Tamam ben arkandayım abi.
Abi alanda değilim ama.
Büyük ihtimal hangardan çıkacaklar.
Haberiniz olsun.
Abi otuz tane bıraksana, otuz tane.
Gel. seksen tane bıraktım.
Oy patlıyor bunlar.
Ah, hangardan çıktı.
Eyvallah.
Oo üç baygın yaptı abi adam. Bir bombayla.
Kanka ben buradan bir...
Hangarı baydı ha yüzde doksan. Hangarı bay baydı Ersin abi o. üç baygın var bence oynayın.
Tamam. Bekliyorum da şu an.
Bence de oynayalım abi.
Çukur çukur.
Vurdular bu burayı. Vurdular burayı.
Adam çukur.
Ana. Burada bir daha var.
Düştüm ben. Helal helal helal. Bitirmeyi oynuyor ha. Alsana beni acil.
Kim bunlar?
Acil alman lazım.
Alıyorum abi.
Son bir. Son bir.
Bir kişi kaldı ya.
Burada. Pushluyor.
Son o zaten ya.
Vur onu kanka.
<laughs>
<laughs>
Şeyde yükseltinin altında. Sola geçti. Tam önümde kanka şu an.
Termination.
Ha, no, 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 bro. Ha duydum. Solda. O ne ya? Helal helal.
Allah.
Ay kanka hassasiyetlerim o kadar kötü ki kusura bakmayın ya.
Sıkıntı yok, iyiydin iyiydin.
Vuramadım.
Musab'ın ölmesi gerekiyormuş abi.
Ya bırak ya.
Tabii ölmeli ya.
<laughs> Bizim chat diyor oha adam vurdu diyor. Oğlum hassasiyet.
<laughs>
<laughs> İyi puan ya. İyi puan verdi.
Önceki eksiği kurtardı mı?
Ah be, elmas iki oldum ya. Abi elmas iki oldu.
<laughs>
Olmuyor böyle ha.
Oha. Kardeşim ilk ona mı kasıyorsun? Elmas falan.
Fatih az kalmıştı ya. Tüh.
Dur bir dakika. Buna bakayım.
I'm just calling to say I.
Say.